Gürsu Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bu olanakları sağladığı için bizlere.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan başkanımıza.
Bu imkanlar sunduğu için belediyemize teşekkür ederim.
Yaklaşık iki yıl önce kurduğumuz Kolektif Kariyer Merkezi'nin bugün ellinci istihdam buluşmasını gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık beş bin kardeşimizle birebir görüşme oldu. iki bin beş yüz kardeşimizin işe yerleştirmesine sebep olduk. İşverenle işçi kardeşlerimiz arasında bir köprü oluşturuyoruz. Bu da ellinci köprümüz. Hedefimiz Gürsu'da sıfır işsizlik. Bununla ilgili bütün mücadelemiz, çalışmamız devam ediyor.
İş ilanlarını Gürsu Belediyesi'nin Instagram sayfasında gördüm.
İşsizliğin sonunu getiriyorlar, yardımcı oluyorlar.
Cuma günü belgelerimle beraber gelmemi söylediler. Büyük ihtimal oldu inşallah. Bu imkanlar sunduğu için belediyemize teşekkür ederim.